Maalesef her birinin genişliği 7'şer buçuk metre. İki ayak arasındaki mesafe 10 metre. Ortasında 40 metrelik bir nasıl bir işlem yapıldığı, ne gibi bir ilaç tedavisinin uygulandığı, yatak başlarına da konarak bir şekilde üst bölümde onları zaten burası yaklaşık olarak 3. yılında şu an içerisinde. Güzel bir
Ay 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 canım benim. Benim tam senin yaşında bir kızım var, biliyor musun? Maşallah. Şimdi geziyoruz ve şunu görüyoruz. Aslında bütün bu kavgaların, bütün bu savaşların temelinde tek bir şey yatıyor. Şu güzel, verimli, dünyanın merkezi olan Anadolu topraklarını pay etme mücadelesi yatıyor. Belli güçler bu Anadolu topraklarını işgal etmek ve buraları pay etmek, buraları kendine yurt etmek için, yurt edinmek için 300 yıldan fazla zamandır plan içerisinde. Peki bu plan yıl oldu 2023, bitti mi? Bitmedi. Biter mi? Bitmez. Her zaman bu topraklar dünyanın en verimli toprakları, dünyanın en güzel toprakları, medeniyetin başlangıç noktası, tarımın başlangıç noktası, insanlığın başlangıç noktası. Her şeyin başladığı yer burası. Ve dolayısıyla bütün insanoğlu burada bir şey edinmek istiyor. Siz şimdi Araplar gelip buradan kar etmek için mi zannediyorsunuz toprak alıyorlar? Bütün Karadeniz'de, bütün Ege'de, bütün Akdeniz'de buralarda yerler alıyorlar, yurt edinmeye çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? 3 koyup 5 alacağız mı diyorlar? Hayır. Bu topraklar onlarda yok. Avrupalı, Rus geliyor Akdeniz'de. Antalya'daydık geçen hafta. Antalya'ya bir bakıyorsun her yer Rus olmuş. Eskiden bu Ruslar tatile geliyordu, şimdi yerli olmuş. Niye geliyorlar? Keyfine mi geliyorlar? Böyle bir coğrafya yok, böyle bir toprak yok. Ve bunu günün sonunda bunlar sahiplenmek istiyor. Bu projeler, bu kavgalar bitmedi arkadaşlar. Bunlar devam ediyor. Bunların farklı versiyonları, farklı devamları hala senaryo işletiliyor ve sahnede devam ediyor, oynanıyor. Bunun karşısında kim duruyor? Bunun karşısında siz duruyorsunuz. Türkiye'de Türkiye'nin bağımsızlığını, ekonomik bağımsızlığını, siyasi bağımsızlığını, eğitimdeki bağımsızlığını, hukuki bağımsızlığını, sizden başka tam bağımsızlığını savunan başka bir siyasi parti var mı? Yok. Bütün partiler dünyaya entegre olalım, dünyayla iletişim halinde olalım. Biz de diyoruz dünyayla iletişim halinde olacağız. Elbette ki entegre olacağız. Elbette ki çağdaş olacağız. Elbette ki medeniyet seviyelerinin üzerine çıkacağız. Bunlar bizim hedeflerimiz. Ama ben bunu yaparken kendi adliyemi, kendi hukukumu, kendi sosyal algımı, kendi eğitim müfredatımı, kendi ekonomimi birilerinin emrine vermeyi kabul eder miyim? Etmem. Bakın bugün Türkiye'de siyasetçilerin benimsediği bütün fikirler Bu ülkenin kurucu iradesi Atatürk'ün savaştığı fikirler. Bu dediğimi sakın unutmayın, yabana atmayın. Bu ülkede siyasetçilerin benimsediği fikirler Atatürk'ün mücadele ettiği fikirler. Ve o siyasiler bugün Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette biz bu ülkeyi yöneteceğiz, biz bu ülkeyi Atatürk ülkesi yapacağız diye size iddiada bulunuyorlar. Tamamı yalan söylüyor.
Yalan, evet.
Tamamı sizi kandırmak istiyor. Bu oyuna gelmeyen, buna kanmayan, bununla mücadele eden tek yapı sizsiniz. Türkiye'de estirilen yalancı baharlar, Türkiye'de ekonomi iyiymiş gibi gösterilen durumlar aslında 20 yıldan beri bizim satılan zenginliklerimizdi. Bakın şimdi Körfez turuna başladı Sayın Cumhurbaşkanı. Arap ülkelerini geziyor. Pazarlama yapıyor. Neyi satabilirim? Nasıl 10 yıl daha bu ülkede yalandan bir zenginlik varmış gibi gösterebilirim diye bir çalışma içinde.
Aynen.
Ama bunun sonunda olacak şeyi söyleyeyim. Bunların faturasını sizin çocuklarınız, bizim çocuklarımız ödeyecekler. Bunların bir gün ödemesi gelecek. Bu borçları verenler, bu paraları verenler size gelip diyecekler ki parayı ver. Bakın Osmanlı işgal edildi. Osmanlı'nın toprakları pay edildi. Çok anlatıyorum, tekrar edeyim. Neden işgal edildi? Osmanlı savaş kaybettiği için işgal edilmedi. Osmanlı borçlarını ödeyemediği için işgal edildi. Topraklarını, borçlarını ödeyemediği için pay ettiler. Başka hiçbir ülkeye yapılmayan muamele bizim dedelerimize yapıldı. Sebebi bizim sınırsız borçlanmalarımızdı ve borcumuzu ödeyemeyişimizdi. Bugün aynısını yaşıyorsunuz. Ne yapılıyor? Evdeki adam geliyor, müflis tüccar kumara bulaşmış. Evin babası gidiyor kumarda kaybediyor. Geliyor evdeki tabloyu satıyor. Buzdolabını satıyor. Çamaşır makinesini satıyor. Evde satacak bir şey kalmayınca ne yapacak? Şerefimiz, namusumuz, haysiyetimiz için bugünden buna dur demek bizim vatan borcumuzdur. Bunu da gerçekleştireceğiz, çalışacağız. Bütün Türkiye'ye anlatacağız ve bu işin sonunda kazanacağız diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, ben şimdi nereye gidiyorum?
Buyur abla.
Sabahleyin çıkıyorum, alışverişe çıkıyorum değil mi?